Ha? Yok bunlar otur.
Bunlar varsa yemek yer mi aslında ama Türkiye'de yemek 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 davet bak. Ulan ben sana fazla yemek yemiyorum. Bir de yemek davet sana davet ızdırap çekmesi zor biz yaşlanama yani edemeyiz ya. Zaten ben fazla yemek yemiyorum. Bir börek yedim bir şey karnım doydu o kadar.
En iyisi öyle.
Millet Türkiye'de iyilik yapacağız diye ona toplana toplanı hizmet edenlere yorulurlar. İneğe bak ya. Bu hep sollarına çatıyoruz ha.
Bu da bunlar nasıl satıyor ya?
Ha?
Benzin mazot oluyor herhalde. Bu
Olabilir. Petrol vardır ya Bağdat'ta. O şeyde petrol. Bağdat'ta petrol vardır ya. Bağdat'ta vardır petrol.
Ya.
Aşağı doğru gitti mi var mı bu tarafa doğru?
Buluruz ya. Belki de Ceren'e yaparsa önemli yok.
Ters akan.
Ters akan burada.
Ayağın hava kurak olunca ortalık erimiş asfalt be.
Görülemiyorsun.
Pek terlemiyorsun da. Gene de yani terleyesi varmış ya ha.
Evet.
Gözlükler dışarı çok.
Bir tane de ırmık getirseydik sıcak suyu doldur doldur yıkandık. Bu arabanın var ya oh 2, 4, 6, 8 tekerler.
Şu yukarıda ev var ha.
Koca arabaymış var ya.
Tabii. Ahmet Ağa'nın aynısıydı Ford.
Herhalde böyleydi, koca bir arabası vardı. Tamam.
Neden kilo alıp Mustafa da ya.
Daha çok yırtılacak bir onun karnı var ya, tanakan alır vardır.
Karın çok çok çok.
Karnı böyle.
Sporlama mı yapıyoruz? Kadın da şişman çok.
Kadına kilo almış ya.
O da çok şişman olmuş.
Aman.
Ulan ha orada gelsene virajda geliyor ya. Ardıcı yakmışlar var ya. Oh. O bir uykuya Ceylan bulsak da uyku yapsak. Vallahi şöyle geldik Mustafa.
Ya.
Hem normal mi kurtaracak yer değil yani tam ters bir şey.
Orada doğru takılmazsın hızlı gidersen. Sıyır gider.
Ha?
Hızlı gelsen diyorum takılmazsın oraya.
Tabi tabi suyun çarptır vallahi.
<laughs> Öbür tarafa geçiverirsin valla.
Vurur. Nereye?
Bizim belediye pek çalışmıyor.
Ha?
Kocaman da olmasa bizim belediye pek çalışmıyor. Yani kontrol edip çalışıp şeydi. Anamur'un belediyesi iyi çalışıyor.
Anlamadım ya. Belediye bizim Berike'nin oğluymuş öyle daha ya. Belediye eski yaşlanıp. Benden uçuyormuş ama gene.